Ay, alışverişimi de yaptım güzelce ne. Ay şöyle bakalım araba var mı? Ay gerçekten bugün de çok yoruldum. Herkese iyilik yapıyorum yani. Bayağı yorucu bir iş bu.
Ay ay.
Ah, çocuk var bir tane.
Ya üf ya, oyamaz ya.
Ne oldu? Küçük çocuk.
Ya abba.
Hı.
Ben bu J'ye basmam gerek.
Ha, anladım. Tamam bir dakika dur ben basarım. Şuraya koyayım arabama. Ha. Bastım. Tamam bastım. Hadi artık evine gir de annen yemek hazırlamıştır belki.
Abla ne evi? Şimdi kaçacağız.
Ne? Ne?
Kaç kaç kaç.
Aa, deli misin sen? Ay ben burada bekleyeyim de söyleyeyim durumu anlatayım izah edeyim.
Kaç kaç.
Aa Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya Rabbim ya.
Ana.
Ya üf ya bu çocuk da başa baş... Ay geldi teyze geldi.
Ay. Yine mi sen çocuk?
Ay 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 teyzeciğim dur dur dur. Sakin ol teyzeciğim bak. Bak teyzeciğim bak çocuk zile basamamış ben de yardım edeyim diye zile bastım. Ama meğer zile basıp kaçmak için zile basacakmış.
Ne?
Ya teyzeciğim sinirlenme yanlışlıkla oldu yani yanlışlıkla oldu görüşürüz.
Her zaman zilime basıp duruyor. Bugün onu çekişte döveceğim. Yarın da işte elimdeki bu kupayla döveceğim. Ondan önceki günde bununla dövmüştüm. Aa, çok sinirlendim. Aa, onu bir elime geçirirsem.
Ay teyzeciğim dikkat et bak Allah'ım yarabbim dövme çocuğu.
Gel buraya çocuk.
Aa çocuk o tarafa gitti mi? O tarafa gitti evet. Allah çocuğu bulmam lazım.
Aa, al kafana.
Aman neyse ya zaten iyilik güzel bir şeydir, o kötülük yapmış cezasını çeksin. Teyzeciğim ne yapıyorsun orada?
Ah, ah.
Teyzeciğim havaya vuruyorsun ama sen havaya bakıyorsun. Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun?
Haberim yok. Sağ ol kızım.
<laughs> Ay bu teyze de bir yani deli.
Aa, gel buraya çocuk.
Tamam yeter teyzeciğim gel gel evinde otur ya. Romatizman vardı senin.
Hayır, ben geçenlerde 15 metre koştuydum ha.
Oo, maşallah teyzeye bak.
Şimdi 1 kilometre koşarım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ah, ah. Adam belim kırıldı. Ah, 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 ah.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle kısa kısa videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar tabelada yazdığı gibi. Aa Nisa gelmiş haberim yok. Bu arada teyze size bir şey diyecek.
Kuzularım, vallahi size bir şey diyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın kuzularım. Video babam. Vallahi bugün de bir enerji geldi. 2 saattir takla atıyorum. O çocuğu bulacağım.
<laughs>
Siz güvenmeyin. Ben o çocuğu bulacağım.
<laughs> Neyse, çok komik ha.
Ha, kaç.
Nisa bu arada merhaba.
Bu kim kuzu?
Şu anda video izliyorsan merhaba Nisa, şu anda yanımdasın çünkü. Ev kilitliydi, nasıl geldim bilmiyorum. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Selam yazmış. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Anam yine belim kırıldı.
Berat ya.